Herkese selamun aleyküm. Şu an Osmaniye Tavuk Pazarı'na geldim. Birazdan çekimlerime başlıyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tavuklar 400 lira. Horozlu tavuklu değil mi?
Hı?
Horozlu tavuklu.
Bunlar 350, şunlar da 400 tavuk.
Bunlar 350'ymiş. Tavuklar 400 lira. Seçmece beğenmece. YouTube'a çekiyorum ya. Seni çekmek istemedim şimdi, beni niye çekiyorsun diye.
Sen alıver diyor mu? Ama alır.
Selamun aleyküm.
Aleyküm, ne getirdin lan?
Hiçbir şey getirmedim.
Doğru yalan, ne getirdin?
Bir şey getirmedim diyorum ya.
Vallahi getirmişsindir sen. Boş gelmezsin ya.
Lan yok. Düz içine götürdüm şimdi.
Buraya niye getirmedin ya?
Neyini getireyim ya?
Getir de biz alırdık oğlum. Hastalık olmuyor.
3 dönümlü yapar 1250.
Gel abi.
Bu iyi bir şey ben.
Yeri de seyret. Yetişmiş içinde zeytin ağacı.
Kolay gelsin Apo Bey. Tavuklar ne kadar?
10 numara bir yer.
Çağatay Bey. Tavuğuna göre değişir.
Bunlar da
Kaçtan başlayıp kaça gidiyor?
Mesela 150 lira, 250 lira.
he.
Köy tavuğu 350 lira. Onlar 400 lira Hintler.
Gördüğünüz. Bu taraf.
Onlar da 350'ye var, 400'e var.
Bu taraf da aynı.
Komple zeytin.
Zeytin nerede? Bunlar 350 lira abi.
250 oldu mu kardeş?
Yavrum 6 metre olur zeytinin orası.
Olmaz abi. Acını yalan.
Ah, bize geldi miydi 150 lira. Kolay gelsin İbrahim abi.
Sağ olasın.
Bu tavuklar senin. Fiyatlar nasıl?
Evet. 350 400.
350-400. Seçmece beğenmece gördüğünüz gibi. Burada da Lokman. Bu tavuklar 350-400. Gördüğünüz gibi pazar böyle bir şey. Kolay gelsin Mehmet abi. Bugün kuş getiriksin. Cücük var. Anaçlar yok galiba. Ha bura geç.
Kuşlar var.
Kaçtan başlayıp kaça gidiyor fiyatlar?
350 lira.
Sabit fiyat.
Hı.
Seç beğen al 350 liraymış burası.
Kel var. Sessiz Amerikan var. Hibrit var.
Bu hayvanlar seç beğen 350'ymiş gördüğünüz gibi. Cakçaklar da dahil. Ne?
Yavrular değil.
Bunlar ne kadar usta? Bu horozlar.
Tanesi 300 lira kardeşim.
Pahalı değil mi? 200 lira olsun.
Pahalı mı?
He.
Bunlar köy tavuğu.
Gördüğünüz gibi. Fiyatlar 300, 350, 400 bazlarında. Burada da bunlar var. Burada da bunlar var.
Bu lokmaların fiyatları nasıl? 100-110 liraymış lokmalar.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Bu değil, bu değil.
Mehmet abi tavuklar ne kadar?
200 lira, 500 lira tavuğuna göre.
Kaçtan başlayıp kaça gidiyor?
200'den başlıyor 500'e çever.
200 liradan 500'e kadardaki buradaki tavuklarmış. Herhalde 200 lira dediği küçük celfinler veya küçük horozlar olsa gerek. Gördüğünüz gibi pazarımız bu şekilde, hava yağmurlu.
Yıldızı satarken suratın güzeldi. Şimdi karanlık.
Ha oraya.